Değerli takipçilerim merhaba. Bugün A101 marketlerdeyiz. A101 marketlerde bugün manav fiyatlarını araştıracağız. İndirime girmiş. Buyurun. Nar A101 marketlerde 26 lira. Şöyle armut deveci kilogram fiyatı 35 lira. Elma Starking 17 lira 90 kuruş. Şöyle muzlar var, ithal oluyor. Bunlar da 49 lira 90 kuruş A101 marketlerde. Şöyle daha bir tane daha muzlar var. Şöyle hemen geçiyorum. Domates kokteyl paket 27 lira 90 kuruş. Çengelköy 8 lira 95 kuruş paket diyorlar. Şöyle de kavunlar var değerli takipçilerim. Greyfurt ise kilogram fiyatı 27 lira 90 kuruş. Şöyle bakalım, portakallar var. Portakalların satış fiyatı A101 marketlerde 34 lira 90 kuruş. Mandalina ise 9 lira 90 kuruş değerli takipçilerim. Bugün A101 marketlerde. Şöyle bir tane daha var. Limon var. Bu da 9 lira 95 kuruş kilogram fiyatı oluyor. Üzüm ise bu da kilogram fiyatı 39 lira 90 kuruş. Şöyle Hindistan cevizi var. Aynen 49 lira 90 kuruş A101 marketlerde. Barbunyanın ise kilogram fiyatı 79 lira 90 kuruş. Biber şişli paket diyor, 150 gramı 29 lira 90 kuruş A101 marketlerde. Şöyle biber köy diyorlar. Bu da kilogram fiyatı 39 lira 90 kuruş. Şöyle üzüm ise değerli takipçilerim Red Obe diyorlar. 39 lira 90 kuruş kilogram fiyatı A101 marketlerde. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.